Pek çoğumuz özür dileme konusunda karmaşık ve birbirinden farklı duygulara sahibiz. Bazılarımız çocukken irademiz dışında özür dilemek zorunda kaldık ve bu dış müdahale nedeniyle belki de bu bakış açımız temelden sarsılmış oldu. Yine bazılarımız özgürce özür dileyip hemen sonrasında kendini daha iyi hissetmeyi de öğrenmiş oldu. Özgüveni veya benlik saygısı düşük olan kişiler kolay kolay özür dileyemiyorlar. Bunun nedeni kişi özür dilediğinde yanlışı kabul etmek ve özür dilemek psikolojik olarak çok tehdit edici bir durum olabiliyor. Ve bu nedenle de kişi özür dileyemeyebiliyor. Yine kişideki utanç duygularını uyandırabilir. Yine benlik saygısı düşük olan kişiler işte kendini daha zayıf hissediyor olabilir ve bu nedenle de özür dilemekten kaçınıyor olabilir. Egolu insan dediğimiz kişiler, yani kendilerini diğer insanlardan daha üstün gören kişiler de çok kolay kolay özür dileyemezler. Neden özür dilemeliyiz? Çünkü birilerini kırdığımız zaman omuzlarımızda ağır bir yük olmuş oluyor ve kendimizi daha iyi hissetmek istiyorsak özür dilememiz gerekiyor. Peki nasıl özür dilemeliyiz? Eğer mümkünse yüz yüze özür dilemeliyiz. Çünkü kişinin bizim gerçekten pişman olup olmadığımızı hissetmesi gerekir. Ses tonumuzdan, beden dilimizden bunu kişinin görmesi gerekir. Eğer yüz yüze özür dileyemiyorsak da mesaj yolunu kullanmamamız gerekir. En azından telefonla aramalıyız. Çünkü kişinin dediğim gibi ses tonunu duyması gerekir, hissetmesi gerekir. Bu çok önemli bu açıdan. Son olarak da Freud'un sözünü eklemek isterim. Özür dilemek sizin haksız olduğunuz anlamına gelmez. Karşınızdaki insana verdiğiniz değerin egonuzdan yüksek olduğunu gösterir.